Takarsanız size zahmet. Ekrana görüyor mu bilmiyorum. Süpersiniz, koymuşsunuz zaten. Takıldı. Sayın Başkanlar, e, hocalarım, meslektaşlarım, saygılarımı sunuyorum. E, Düzenleme Kurulu'na da davetleri için teşekkür ediyorum. E, Benim konu başlığım akalazya hastalığında cerrahi tedavinin halen yeri var mı? Ben bir sindirim sistemi cerrahiyim. E, Ama endoluminal girişimlerle de özellikle uğraşıyorum. Tabii ki var. Öyle başlayayım, cevapla başlayayım. Hani akalazya hastalığını biliyoruz, işte peristaltizm yokluğu, alt, alt sfinkter gevşememesi ama sadece bu kadar mı? O kadar daha alt dinamikleri var ki ve bilinmeyenleri var ki e, çok gerçekten farklı bir hastalık. Ne kadar çok laparoskopik Heller yapın, ne kadar standartize olun, ne kadar çok POEM yapın, e, her hastada aldığınız sonucun farklı olabileceğini de bir kenardan unutmamanız gerekiyor. Cevap evet var. Bu benim kendi görüşüm tabii, uzman görüş olarak yazdım. Ben son yedi yıldır peroral POEM prosedürü akalazyada tercih ediyorum, uyguluyorum. Ama tabii ki bunu literatür bazında tartışmamız gerekiyor. Bunu yazma nedenim kendi tercihimi belirtmek. Ee, neden de bu noktaya gelmiş olduğumu da ifade etmek istiyorum literatür, literatür eşliğinde. Şimdi miyenterik plexustaki ganglion hücrelerinin progresif dejenerasyonu, bunu biliyoruz. Peristaltizm yokluğu ve alt sfinkterde sıkılık. Tanımlamak için yeterli mi? Bence asla değil. Çünkü çok fazla akalazya hastası da gören bir hekimim. Her hastanın çok farklı hikayesi olduğunu görüyorsunuz. Ee, ilginç bir şey, yani hastanın evini kaybediyor, eşini kaybediyor, çocuğun bir şey oluyor, bir psikolojik travma yaşıyor, ertesi gün akalazyası başlıyor. E, tabii ki başlamıyor. Yutma güçlüğü başlıyor. Öncesinden ne vardı, o an ne oldu, İmmünolojik kökenleri olan bir hastalık. Yani çok farklı dinamikleri var. Esas sorun şu, <laughs> ben bir cerrahım, aynı zamanda sindirim sistemi cerrahıyım. Nöromüsküler bir hastalığı biz cerrahi tedavi etmeye çalışıyoruz. Aslında POEM de bir cerrahi prosedür, endoskopik cerrahi, advanced endoskopi, Heller açık ya da laparoskopik. Bunların hepsi insizyonları var. Ee, yani hemiplejik bir hastayı fizik tedaviye gönderebilirsiniz. Bunu cerrahi tedavi etmekle aynı şey aslında. Bu özefagusun felci. Ama yaratmaya çalıştığımız şey semptomatik tedavi. Kalıcı bir tedavi şu an ne yazık ki henüz elimizde yok. Ustalara saygı önemli. Heller, iş on dörtte, bin dokuz yüz on dörtte Heller'le başlıyor. Sonra Cuschieri'nin doksan birde laparoskopik Heller'i eklemesi. İşte POEM'in de mucidi bir Japon cerrah, toraks cerrahı kendisi. Böyle genius'ta bir adam. Ee, ve aynı zamanda ileri endoskopist. Şimdi bu iki slide aslında e, birbirinin, az önce de literatürler sunuldu. Burada Heller'de gördüğünüz o Dorr fundoplikasyondan laparoskopik Heller literatürde öne çıkmaya çalışırken POEM işte N O S olması, insizyonsuz olması ki insizyonu var bence. İnsizyon, işte uzun miyotomi imkanı ve gerçekten çok daha ileri bir teknik olması nedeniyle o da başka türlü öne çıkıyor.
Burada laparoskopik Heller'le ilgili biyolojik yaşı, şimdi bin dokuz yüz doksan birde laparoskopik Heller başlıyor. Aradan şimdi dokuz yıl eklediğimizde otuz üç yıl var, değil mi? otuz üç yıl var. Ama Inoue iki bin sekizde ilk POEM'i yapıyor. Arada on altı yıl var. Tam yarı yaşında POEM. Dolayısıyla bilgi birikimi de ona göre zaten her ne kadar POEM'de de artmış olsa da Heller'de çok daha fazla oturmuş durumda. Şimdi çok kısa pnömatik dilatasyon da çünkü tedavide var. İki slide bahsedeceğim. Eski popülaritesini gerçekten giderek yitiriyor ki gastroenterolog, çok kıymetli gastroenterolog arkadaşlarım da benzer fikirdeler. Özellikle onlar da çok ciddi POEM uygulayıcıları var. Ee, bu artık bayağı bir gerilere gitti. Çünkü etkisi az olabiliyor, geçici olabiliyor. Tabii ki bunu da atamazsınız. Yani dilatasyon kalkmalı cümlesi çok yanlış olur ama artık endikasyonları daha sınırlı hale gelmeye başladı. Bir de başka bir derdi var bunun. İster ben laparoskopik Heller yapayım, istersen POEM yapayım. POEM'de E S D tekniğini kullanıyorum. Tünelden çok keyifli bir şekilde aşağı inebiliyorum. Ya da Heller'de ka-, kasları, e, elimdeki cihazla, e, yakma kesme cihazıyla kasları ayırabiliyorum ama daha öncesinden balon yapıldıysa zaten botoksu konuşmamamız lazım da buraya çimento dökülmüş gibi oluyor. Dolayısıyla fibrozis yaratıyor submukozal kanamalar ve tekniğinizi zorlaştırabiliyor. İki kere, üç kere balon yapılmış hastalar var. Gerçekten özellikle kardiyo bölgesinde işlem kalitenizi düşürebiliyor, bunalabiliyorsunuz, efektiviteniz azalabiliyor. O yüzden sanki balon dilatasyonu böyle biraz daha gerilerde artık düşünmek lazım gerektiğini, e, düşünüyorum. Şimdi bu slaytı tekrarlayıp duracağım. Buradaki dergiler sıkı dergiler. Yani hepsi gerçekten kendini henüz daha sisteme kapılmamış, kendini koruyan dergiler. Hep bunu söyleyeceğiz. Tip bir ikide tabii ki laparoskopik Heller halen var ve POEM'le sonuçları eşit. Tip üç dediğiniz zaman POEM'i öne çekmekte çok fayda var. Hiya, obezite deniyor, epifrenik divertikül deniyor ama öyle değil. Özellikle hiatal herni varsa ve iki üç santimin üzerinde orada da gerçekten Heller'i düşünmemiz gerekiyor. Çünkü Heller'de aynı zamanda ben o mideyi biraz aşağı çekiyorum, o junction'ı, oraya bir funduplikasyon ekliyorum, kurusları sütürize ediyorum, aynı zamanda fıtığı da düzeltiyorum. Dolayısıyla ciddi bir hiatal hernide de POEM düşünmek biraz fantastik olur açıkçası isterseniz. Son cümle güzel. Laparoskopik Heller yaptınız, nüksetti. Çok sık görüyoruz. Yetersiz miyotomi olabilir, hekim learning curve'ünü tamamlamamış olabilir, nüksetmiş olabilir. POEM gerçekten çok keyifli burada. Çünkü ben laparoskopik Heller'i anteriordan yapıyorum doğal olarak. Ama POEM'de posterior tercih ettiğim için, o saha virgin olduğu için çok rahat düzgün bir posterior miyotomi yapabiliyorum. Keza tersi, POEM'im nüksetti, Heller miyotomi ekleyebilirim ama POEM'in bir tercihi repoem. Çünkü anteriordan yaptıysanız posterior, posteriordan yaptıysanız anterior şansınız her zaman var. Repoem'de düşünülebilecek bir alternatif. Yine benzer, e, POEM'deki artışın e, devam etmesi zaten kaçınılmaz bir durum. Laparoskopik Heller'in NOTES karşılığı. E, güvenlik üçünde de aslında aynı. Yani dilatasyon da deyin, işte ne diyeyim, Heller'de deseniz, POEM'de deseniz. E, fakat burada az önce de söylendi, e, POEM'le Heller'in arasındaki kavga ya da kavga derken yani Heller'e vurduğu tek nokta, Heller'in vurduğu tek nokta GERD. Cem de çok güzel açıkladı gerçekten hepsi. Bu kadar korkmaya gerek yok. Aynen onun dediği gibi. Bu Inoue'nin de cümlesi. P P I ile düzeliyor. Ciddi reflü, klinik reflü yüzde beşlerde, semptomatik reflü yüzde beşlerde. Endoskopik reflünüz yüksek gerçekten. Ama tabii bunu yadsımanızı gerektirmez. Ama çünkü beraberinde asit maruziyetinin işte Barrett'leri, şunlar bunlar ama onların da ne kadar az olduğunu az önceki literatürde gördük. Yani bu GERD'e bu kadar takılmak, reflüye bu kadar takılmak ne kadar e, gerekli? O da işte giderek azalıyor zaten. Hastaya göre tedavi seçeneği. Hayır, Heller altın standarttır, artık yanlış. Hayır, sade POEM yapacaksanız bu da bir akademik yanlışlık. Şimdi reflüyü iki slaytla şöyle, az önce de söylendi. Reflü gerçekten POEM'de giderek azalıyor. O da enteresan bir literatür bilgisi. Heller'de de artmış. Bunu şöyle bilmek yeterli. Gerçekten bu kadar takılmaya reflüde POEM'in reflüsüne gerek var mı? Yok. İki tane vaka e, literatür var. E, POEM, POEM sonrası bakın reflüler olmuş, P P I vermişler, düzelmiş hepsi yüzde yüz. İki tanesi funduplikasyon kullanmış. Birisi yüzde yüz başarmış, birisi de yüzde altmış altı başarmış. Ne kadar hani hastanın tabii ki oradaki şikayeti, sıkıntısı çok önemli ama e, çok da yine reflünün abartılmaması gerektiğini gösteren bir e, durum. Kaldı ki bir de şöyle bir pratik var. Hastaya bunu mutlaka paylaşıyorsunuz. Uzun uzun anlatıyorsunuz. Ben sana çünkü bir ömür boyu birliktelik hekimle hasta arasında bir akalazya yaptığınız zaman yaptım gittim ameliyatı iyileştin yok. Dediğim gibi nöromüsküler hayatının sonuna kadar sizinle asla iyileşmeyeceğini bilmeli hasta. Yemek borusunun asla çalışmayacağını bilmeli. Reflü konusunda bilgilendirmek durumundasınız. Ama hasta direkt şunu diyor. Bana niye anlatıyorsun ki ben su bile içemiyorum. Ha vakit geldiği zaman reflü için size, reflü için size söylenen hasta grubuna karşılaşıyor musunuz? Çok da sık gördüğünüz bir grup değil ve P P I ile halloluyor. Şimdi e, şunları hızlıca geçeyim. POEM, laparoskopik Heller'in NOTES karşılığı, doğal delik cerrahisi. Benzer etkinlikler tip bir iki, e, tip bir ve ikide ikisini de kullanabilirsiniz. Tip üçte evet e, POEM'i tercih edin. Daha az invazif, ağrı analjezik ihtiyacı daha az, hatta yok. Çünkü insizyon yapmıyorsunuz, peritonu açmıyorsunuz, fasyayı açmıyorsunuz. Maliyeti daha az, aslında çok pahalı bir teknik. Cihazları çok orijinal. Ama e, özellikle balon dilatasyonunun maliyeti çok enteresan. Dörtlü, beşli balon dilatasyonları yapıldığı için aslında daha bile uzun vadede yüksek bulunmuş. Bu slaytı seviyorum. Bunu ben İlter'den almıştım. Ee, güzel de bir dergi. Ee, o altın standart denilen Heller'i tatlı tatlı geçmek üzere POEM manasında bir cümle bu. Ee, gerçekten ilerliyor. Buradaki dört dergi de sıkı. Ee, Lancet var içinde, işte az önce New England gösterdi, aynı şeyi ben de gösterdim size. Ee, bunlar da POEM'e iltifat eden slaytlar. Initial therapy, işte first line therapy gibi gibi. Yani e, popülaritesi giderek yükselen bir teknik. Özet.
Laparoskopik Heller'i açık yapabilir, açık kalmadı tabii de laparoskopik yapabilirsiniz Heller'i ya da robotik cerrahiyle yapabilirsiniz. Bilgi ve teknik otuz dört yılın sonunda gerçekten oturmuş durumda. Çok da fazla bir manevra yok artık, bunda yeni olacak. Uzun dönem sonuçları da iyi biliyoruz. otuz otuz beş yıl iyi bir zaman. GERD açısından gerçekten avantajlı. Sindirim sistemine girmiyorsunuz. Tabii özefagusu delmezseniz ki delinebilir. Ee, tip iki, tip bir ve tip ikide mutlaka tercih edilebilir. Herkes POEM yapmak zorunda değil. Ee, herkes e, Heller, yani zaten hani cerrahiden bahsediyorum. Ee, öğrenme eğrisi zor POEM'in. Bir de burada şöyle bir anekdotla müsaadenizle girmek istiyorum. Ee, Gastroenterolog arkadaşlarım endoskopiyi çok daha sık kullandıkları için e, learning curve'lerinde bu, bu, buna geçişleri tabii adanmışlıkla beraber, daha rahat olmakla beraber bizim tarafta sindirim sistemi cerrahisinde çok bambaşka bir alanla karşı karşıyasınız. Bizim de bu alana eğer gireceksek buna adanmışlıkla girmemiz gerektiğini düşünüyorum. Yani sabahtan sağ hepatektomi yapıp e, öğleden sonra POEM yapma şansınız yok. Tıpkı gastroenterolog arkadaşım da sabahtan ülseratif kolit bakıp akşam POEM yapmamalı diye düşünüyorum. E, çünkü bu alan çok adanmışlık bir alan. E, zor da bir alan. Epifrenik divertikül varlığı bir kontraindikasyon değil, beraber çözebiliyorsunuz. E, ameliyatta aksilik olursa Heller'de ben bir e, kardeşim ya da bir abimi, hocamı çağırabiliyorum ama POEM'de yani dört yüzün üzerinde vaka var. Daha dün girdiğim ameliyatta da sırtınızda bir ter damlası oluyor. Ben burada bir damar yaralasam hangi taraftan kessem acaba falan diye. Ki başlangıçlarda toraks cerrahıyla giriyordum. Ee, arkadaşımdan yardım alıyordum, en azından psikolojik yardım. POEM'e baktığınız zaman da evet gerçekten kozmetik sonuçları çok iyi. Boş verin kozmetiği, ağrısı sızısı yok. Miyotomisi çok uzun yapabiliyorsunuz ve görerek yapabiliyorsunuz. Kardiyadan üç santim distale gittiğinizi görebiliyorsunuz. Burada gevşemeyi ameliyat sırasında görebiliyorsunuz. Bunda da sıkıntı şu, evet henüz daha sayısı az, henüz daha yapı, yapan kişi sayısı az, giderek ilerliyor. Ee, yaygınlaşması lazım. Ameliyatta aksilik olursa evet yardımda ne yapacağız? O, o biraz sıkıntılı bir durum. Neyse ki olmuyor. Literatürde tarif edilen bir ölüm var. E, POEM devrim niteliğinde, Heller'i asla yok sayamazsınız. Gelişmesi ve yaygınlaşılması kaçınılmaz. Ee, ama yavaş yavaş Heller'i solluyor gibi sanki. E, Heller'i tip bir ve laparoskopik Heller'i tip bir ve ikide tercih edebiliyoruz. Tip üçte mutlaka POEM'i öne çekmeye çalışmak, hastayı yönlendirmek çok önemli. Hasta tercihine geliyor. Merkezin tercihi, hasta tercihi. Hasta tercihine baktığınız zaman da bilgiye ulaşmak çok kolay. Bir POEM sevdasıdır var. Herkes bir POEM'e ulaşmaya çalışıyor. Burada da hastayı kontrol etmeniz çok önemli. Gerçekten yaptığınız POEM herkese yapılır, Heller'de herkese. Faydanızın ne olacağını bilmek gerçekten çok önemli. Her hastanın kendi bazında tartışmak gerekiyor. Şuradan da ben bir iki tane, e, bu bir Heller'deki, şu benim kendi bir POEM vakam. Şimdi şurada bir miyotomiyi göstermek istiyorum. Şimdi tüneli, tüneli yapıyorsunuz falan anlatıldı. Ben bunu, bunlara girmeyeceğim tekrar. Ee, buradaki adımlar falan çok önemli. Şimdi şu miyotomi kısmında e, Tekrar özofagusa giriyoruz. Şimdi POEM miyotomisini ben bir cerrah olarak, sindirim sistemi cerrahı olarak şunu söylemek istiyorum. Yani e, gerçekten kansız, gerçekten perforasyona kapalı mukozadan uzaksanız ve gerçekten selektif ve kompleti ayırabilecek noktada e, bir miyotomi yapabilme ve santimlerini flap'ten diye standart on iki santim deniyor ama öyle bir şey olmayabilir. Koskoca sigmoid bir özofagusta sadece beş altı santim kardiyaya çalışabilirsiniz ama koca bir POEM tip üçte on beş on altı santimde gidebilirsiniz. Bakın burada şimdi miyotomiye başladı. Ee, ben Triangle Knife'ın daha uygun olduğunu düşünüyorum. Burada Triangle Knife kullanıyorum. Şimdi burada alt taraf longitudinal, üst taraf sirküler kas. Bunu burada selektif sirküler miyotomi yapabiliyorsunuz. Longitudinal kas da özofagusta var ya da yok zaten. Altta mediasten gözüküyor. Bu burada böyle ilerlerken bu da bizim yine bir e, Heller vakamız. Burada da Heller, laparoskopik Heller'deki bir miyotomiyi size göstermek istiyorum. E burada biraz daha böyle kanlıyız, biraz daha batının içindeyiz. E biraz daha kullandığımız cihazın, tabii ki olacak anlamına gelmiyor, defalarca yapılmış şey ama e, perforasyon riski sanki biraz daha fazla. E, biraz daha yani ameliyat en nihayetinde. E, bir de diyafragma altından çalıştığınız için sekiz santimin üzerine çıkamıyorsunuz. iki üç santim aşağıda, beş altı santim yukarıda. Bu POEM'deki miyotomide e, kaptırıp gidebilirsiniz de. Ki yani üç santimde geçerseniz o zaman gerçekten çok ciddi reflü olur. Belki POEM'in buradaki miyotomi uzunluğu onun bir avantajı olarak sağlayabilir ama e, bu tarafta da gördüğünüz gibi diyafragma anatomisi o kadar net ortada ki Heller, laparoskopik Heller miyotomide. Burada ciddi bir fıtık varsa onu da asla POEM'e vermemeniz gerekiyor. Heller'i burada, laparoskopik Heller'i uygulamanız, aynı zamanda fıtık onarımı da yapmanız gerekiyor. Burada birkaç video daha var ama şu anda zaten otuz, otuz saniye geçtim. E, burada miyotomisi bitmiş bir POEM görüyorsunuz. Burada da daha miyotomisi <laughs> devam eden bir Heller. Ee, burada biz Dor funduplikasyon mutlaka ekliyoruz. Bir reflü, iki güvenlik için, kaçırmasın diye. Ee, bu bizi psikolojik olarak da rahatlatan bir şey. POEM'de belki POEM F denilen funduplikasyon ekme, ekleme tekniği şu anda Inoue tarafından da epeyce bir vaka yapıldı. Ee, bununla ilgili çalışmalar devam ediyor. Belki POEM F de rutine girdiği zaman belki bu GERD tartışması da kalkacaktır. Çok teşekkür ediyorum hocam. Saygılarımı sunuyorum.